Trabzon'da yapımı süren 900 yataklı şehir hastanesi inşaatının yaklaşık %80'lik bölümü tamamlandı. İnşaatında 5000 fore kazığın kullanıldığı şehir hastanesi depreme dayanıklı olarak inşa edilen sismik izolatörlerle korunacak. Kentteki yoğun bakım kapasitesini iki katına çıkartacak olan Trabzon Şehir Hastanesi'nde 300 poliklinik ve 33 ameliyathane olacak. Hastane inşaatı ile ilgili bilgi veren Trabzon İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Topsakal, her şeyin planlandığı gibi gitmesi halinde hastaneyi 2026'nın Mayıs ayında teslim alacaklarını söyledi.
Bitmemesinin sebebi biz içerisindeki proje değişiklikleri yaptık. Proje değişiklikleri de ister istemez firmaya ek süre vermemizi, yasal süre vermemizi gerektiriyor. Bu yasal sürelerle beraber Nisan sonu Mayıs gibi bize yer teslimi yapmayı firma taahhüt etti. İnşallah her şey yolunda giderse önümüzdeki sene 2026'nın Mayıs'ı gibi yer teslimini bize verecek. Biz de nasip olursa temizliğini ve taşınma sürecini hızlandırarak seneye bu zamanlarda Ağustos gibi orada tam anlamıyla hizmet etmeye başlayacağız diye düşünüyoruz.